Geç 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 sen. Şöyle Sayın Başbakanımızla beraber.
Şu anda kimse yok değil mi?
En büyük kahraman bu, gel bakayım. Bunun sesi geliyordu, şu sesi geliyordu konuştuğumuzda arkadan. Allah'ım. Oh. Adı neydi? Diğerleri Ela'ydı değil mi? Oh, oh, oh. Canım benim, canım benim. Bak baba burada, baba burada. Annesini arıyor. Yavrum benim. Allah bir daha ayırmasın.
Sayın Başbakanım, kısaca görüşlerinizi alabilir miyiz efendim? Öncelikle hepimize geçmiş olsun.
Yok, sonra Ankara'da yapacağız. Arkadaşlar tekrar. Emin olun, belki siz de zorluk çektiniz ama hiçbir gece yok ki sizi ya rüyamızda ya hayalimizde ya da telefonla kalktığımızda haber alarak sizinle irtibatımız kesilmiş olsun. Bir gece daha yok.
Ali mikrofon.
Sizleri böyle görmek bizim bayram günümüz. İnşallah şimdi Ankara'ya ailelerinizi getirmeye çalıştık. Hepsine haber ilettik. Bugün sadece sizin ve ailelerinizin için değil, bütün milletimiz için bayram günü. Allah her günümüzü böyle eylesin. Bir daha bu tür acılarla bizi karşılaştırmasın.
Şu an gelemez, şu an gelemez. Biz başbakanın yanında. Şu an gelemiyor.
İnşallah zaten Ankara'da daha detaylı konuşacağız. Hepinizin yüreğimizde ayrı yeriniz var.
Anladım da.
Başta Öztürk olmak üzere bütün arkadaşlar vakur bir şekilde durdunuz. Devletinize güvendiniz, hükümetinize, bizlere güvendiniz. Biz de size güvendik. Hamdolsun devletimizin vakarını, itibarını korudunuz.
Tamam, birazdan başbakanla beraber geleceğiz de.
Bundan sonra da bütün vazife hayatınızda buna özen göstereceğinizden eminim.
Tamam, alalım. Mehmet bir organizasyon, hanımefendi geliyor.
Dediğim gibi son ailelerden görüştüğümüzde bir hanımefendi onu demiştim. Arkadaşlarınıza mümkün olduğu kadar ulaşın. İki bayramı birden yapacağız. Diğer bayramdan önce bir bayram yapacağız inşallah dedim. Allah nasip etti, yaptık. Allah nasip etti. Bir daha Allah bu acıları. Allah sizi bir daha ailelerinizden ayırmasın. Hiçbir şekilde ayırmasın.
Geliyor hanımefendi, buraya geliyor. Hanımefendi buraya geliyor.
Peki. Hadi hep beraber Ankara'ya geçelim. Sizi fazla bekletmeyelim. Eşinizle, dostunuzla, ailenizle, çocuklarınızla.
Gel.
TRT mikrofonunu alsın.
Alayım hanımefendi.
Şimdi
Hanımefendi. Hep sizin elinizi öpmemiz lazım.
Sağ olun efendim.
Bu
Ben sizi tanıyorum efendim. Siz Makas'ta gelmiştiniz.
Koridoru boşaltın, çıkıyoruz.
evet, hatırladım değil mi?
Koridoru boşaltın, çıkıyoruz.
Evet efendim, hatırlamaz mıyım? Hiç unutmadım. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah
Telefonda sizinle mi konuşmuştuk?
Evet, evet.
Telefonda gel bakalım. Bu kahraman, bu kahraman bu. Oh, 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 oh. Maşallah, maşallah yavrucuk. Getir.
Tamam, tamam, bebeğim,
Hadi Allah bir daha ayırmasın.
Gel, gel. Annesine ver.
Ela, Ela, bu Ela. Bunun sesini diyordum ben. Bunun sesini, sesini. Ela, bebek şey var mı? Tek kameralardan korkuyorlar. Bir tarafa bak.
Tamam, tamam anne.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Hoş geldiniz.